Gebelikte karayoluyla seyahat etmek güvenli midir? Gebeliğin tüm haftalarında karayoluyla seyahat etmek güvenlidir. Araçta yaşayacağımız sarsıntı gibi durumlar hiçbir zaman düşük riskine ya da erken doğumla ilişkisi gösterilememiştir. Yalnız gebelikte seyahat ederken dikkat etmemiz gereken bir kural var. Gebelikte vücudumuzda kandaki pıhtılaşma faktörleri değişiyor. Aslında vücudumuz bizi doğuma hazırlıyor. Doğum sırasındaki kanamayı en aza indirmek için vücudumuz pıhtılaşmaya meyilli hale geliyor. Şimdi seyahat sırasında çok uzun süre hiç kıpırdamadan hareketsiz durursak bu da pıhtılaşmaya meyil oluşturan bir durumdur. Dolayısıyla gebelikte risklidir. Burada seyahat eden gebelerimize önerim iki saatte bir mola verip en azından bir beş on dakikalık bir yürüyüş yapmaları gerekir. Bu kurala uydukları sürece herhangi bir üst limit yoktur. on saat, on iki saat, on beş saat karayolu seyahatinde bulunabilirler. Yine bu pıhtılaşma ihtimalini en aza indirmek için bol sıvı tüketmek de bu yönden bizi destekleyecek ve faydalı olacaktır. Bol sıvı tükettiğimiz sürece iki saatte bir mola verip beş dakikalık yürüyüş periyotlarına dikkat ettiğimiz sürece gebeliğin tüm haftalarında güvenli bir şekilde karayolu ile seyahat edebiliriz.